I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine fantastik ve bombastik bir videoyla karşınızdayım. Yine elimde metanın dışından gelen, böyle artık ismi cismi hatırlanmayan, böyle artık papucu dama atılmış bir kahraman Miya var. Biliyorsunuz ki Miya bizim geleneksel videolarımızdan biri. Miya, Layla, efendime söyleyeyim Zilong falan filan, bunlar hep bizim geleneksel videolarımızdan biri. Bugün yine bir geleneksel Miya videosundayız. Karşı takım çok iyi pik attı. Ormana Harley almışlar. %7'li bir Yuzong var. Bu arada Yuzong'a suikastçı amblem girip full AD kasarsanız aşırı vuruyor. Zaten birazdan örneğini göstermiş olur bu arkadaş. Onun dışında iki takımın pikleri de bayağı bir dengeli. Yani baktığınız zaman iyi bir fight dönecek. Güzel bir fight dönecek ve fightları izlemekten zevk alacaksınız. Ve Miya izlemesi gerçekten çok zevkli bir kahraman. Çünkü meta'ya karşı oynadığınız için sağınız solunuz belli olmuyor. Acaba kesebilecek mi, kesemeyecek mi kafasına giriyorsunuz. Harcarım seni. Bu arada bayağı vurdum. Ondan önce 2 olabilirsem. <laughs> Oğlum <laughs> adam uçtu ya la. Ben çekebileceğini sanmıyordum. Yemin ediyorum bir mutluluk geldi ya ilk kanla başlayınca. Aa cana bak. Aa cana bak. Çok güzel. Niye buraya gitmeye çalışıyorum bilmiyorum. Ben yukarı gideyim ya. İşim de benim orada. Şunu ver bakayım. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane Beskot Faravla. Şimdi Backstra, Kekstra içinden geçeceğim birazdan senin. Bana bir tanecik şundan lazım. İlhamı beklesem mi diye düşünüyorum. Franco'cum gördüm seni ama. Aa ne yaptın? Şimdi bir tane de bundan alayım. Aslında can çalmam var şu an. İlhamım da var. Harley de aşağıda. Kule altına aşırı bir fokus ama 4 olacak ya.
Oğlum işlemedi. Vallahi da billahi da işlemedi ya. Yemin ederim. Aha öldü, elleme elleme. <laughs> Outplay olmuş. <laughs> Dümbük kardeşim benim. Nice. Bu güzel oldu işte. Ölmeden önce bir arkaya bir stun attım. Belki kuleden hasar yer diye. Görmedim de kulenin vurduğunu. Orada outplay olmuş eleman. Ya ultiye bastım. Burada CC yedim. Herhalde edit'e karşı öyle bir şey olmuyor. Onu da yeni öğrendik. Ama sıkıntı yok. Güzel miydi? Güzeldi. Şimdi seni boyayacağım. Uf. Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin kardeşim. Beni burada çok güzel öne geçirdi. Nice. Kuleye birazcık vurmak isterdim. Öleceği yok onun. Oğlum ben sizin bildiğiniz sapık miyalara benzemem. Sapıktan daha sapığım ama <laughs> hasarım yetmedi. Kesebilirdim bu arada. Bir tık daha hasarım olsaydı keserdim. Oynarsınız oraya, oynarsınız. Helal. Lane'e bak arkadaş ya. İstanbul Taksim gibi kalabalık. Geliyorum. Bence şey etme. Beni beklersen. Wait for me. Buraya gel. Kardeşim bana yardım etmeniz lazım. Abi siz çıkın artık lane'imden. Yeter. Birini kesiyorum, diğeri geliyor. Onu kesiyorum, diğeri geliyor. Kimseyi kesmesem bile yine de diğeri geliyor. Bir şekilde geliyor yani. <laughs> Ya, kulüp gibi oldum lane ya. Oy, birbirlerini güzel korudular ama. O ölmedi lan. Ha, öldü, güzel. Bu arkadaş hayatının şokunu yaşatmak istiyorum böyle bir anda ultiyle girip ama. Devam etmeyecek gibi. Okey. Sakın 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 sakın. Ya ah be oğlum be.
Let's be friends.
Şimdi bizimkiler de buraya devamlı geliyor. Onlar da bizimkileri görünce geliyor. Lane bu sefer mimleniyor. Lane'den çıkmıyor kimse. Ne bizimki ne onlar. İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Best of Ferrola, bir tane Doritos Cubun. Oğlum neden takıldı boğazıma benim ya? Bir ara Manu Manu Mima Manu takıldı. Şimdi bu takıldı. Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Fiskeler miskeler üstüme. Kardeşim salın lan beni bir. Heriflere bak ya. Burada bir yerde sığınak mığınak bir şey var da bizim mi haberimiz yok? Gelen geçen burada. Ama bu fokusun kardeşim hesabı sorulacak. Bu fokus birazdan fena şekilde değerlendirilecek. Çünkü ben kastığım zaman ve bu kritik build tamamlandığı zaman içinizden zevkle geçeceğim. Oraya gelemem. Şu Lesley bence üst farmı gidip ister. Tahminimce. Bak şimdi arkadaşlar, bu taktiğimi kimseye söylemeyin. Oğlum görmüş olamaz bu arada. Nice. Lan yeter lan, yeter lan. Lan yeter lan, yeter lan. Lan yeter lan, yeter lan, yeter lan, yeter lan, yeter lan, yeter. Lan gidin artık buradan lan. Ana! Dipsiz kuyu gibi şerefsizler ya. Uy, acayip uyuz oldum ya. Ya şöyle bir güle oynaya kardeşim, Miya oynayacağız Miya. Bırakın adamla trade'e gireyim. Bir şeyler yapayım. Vallahi dipsiz kuyu gibiler ya, çıkan çıkana.
Buraya geliyorlar şu an yine. Buraya Harley edit falan. Çömecek. Vallahi korkuyorum ya. Bak Leslie'yi bir şekilde keserim diye düşünüyorum İlham'la.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Üstü açma fırsatı yakaladık kardeşim. Sapık Mia'lar ne yapar? Genelde giderler. Tersten oyunu bitirmeye oynarlar.
The enemy has slain Lord.
Ama Lunox geldi karşımıza. Şimdi mid'e çöküp güzel bir solo kill atabilirsek bu arkadaşların hayatlarını söndüreceğim ama. Allah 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 Allah. Güzel. Sü, sü. Vallahi çektin sandım kankam, yemin ederim. Bir şey oldum yani. Bırak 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 bırak. Bırak.
We're behind in gold.
Bizim kini kestiler. Bu çocuk bana şey etmeye çalışıyor şu an.
Our turret has been destroyed. Our turret has
Ya sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir yaratıksın? Sen ne isim böyle be? Fiske falan atıyor oyun başından beri üstüme. Çocuk beni çok delirtti bu maç. Bak ben deminden beri oyun oynadım, hiç bu kadar tilt olmadım ya. Kesersiniz onu. Onu da kesin. Fiskesi miskesi yok. O da ölmedi.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Eritmem lazım bunları. Ben şunu mu alsam acaba? Şunu alayım ya. Olmayacak böyle valla. Güzel.
Not ready. Ult not ready. Ult not ready.
Smog'un çorak toprakları mı kardeşim? Burada özgür özgür geziyorsun o ejderle. Ejderle gezmek bile vergiye tabi olabilir yani, onu dikkat et. Of. Bana kill lazım. Kana susadım. Miya'nın ultisi ne kadar güzel bir şey ya. Bayılıyorum. Bir tane bounty, bir tane Snickers. Lord'a girdiler, onu gördüm de. Link çalabilecek mi bilmiyoruz. Çalamadı. Kanki onlar... Abi nasıl? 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 Aa, öldü lan. Adam görmeden bizi kafasına göre çalıya atlayıp taş bastı ya. Güzel. Bro azıcık bir tut.
Turret has been destroyed.
Yetiş bro. Dur bro. Bitmeyecek oyun. Tamam güzel. Rüyanda mı gördün? Fısıldadılar mı sana bunu? Ben anlamadım ama. Olsun, sıkıntı yok. Umutsuzluk, umutsuzluk, umutsuzluk. Verin bana umutsuzluk lazım. Çok ayar oldum ya. Vallahi billahi. Herhangi birini bile çekse ben eritirim.
Ah be kankam. Ah be kankam. Gözünün yağını yediğim be kankam. Yani sana güveniyorum orada ulti atacaksın diye oynuyorum da. Niye basmıyorsun şu kurban olduğum ultisine de hala çalıda bekliyorsun? Ben anlamadım ya.
Killing spree. Launch attack.
Şurada bekliyorsun kanka. Hook da atmıyorsun önüne gelen adama. Bekle bekle bekle. Bas işte ultiyi birine keselim. En azından öldürüp de ölürüz yani.
Ally has been slain.
Hayvan gibi fokus yiyorum ya. Bu çok gıcık bir olay. Şu red'i alayım.
Mega kill. Launch attack.
O çocuk beni tırstırıyor. Fiske falan atıp duruyor üstüme o çocuk benim.
Down.
Bak bu da oraya fiske attı. Oynamamız lazım ama bizim.
Understood.
Erittim ki.
Enemy. Request backup.
Bu da gitti.
Turret is under attack. Our turret.
4 can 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 can. <laughs> Ya.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Of.
Enemy has been slain. Okay.
9 kere öldüm kardeşim artık. Baktım anlamıyor. Dedim bari yazayım. Adamların fokus atma sebebi Miya güçlü. Late'e kaldık. Ya oyun boyu da zaten bana fokus atacaklar ki güçlü bir hero yani. Eriteceğim biliyorlar. O yüzden bana fokus atıyorlar. Maç kazandırmayayım diye. Bizimkiler de aksine beni satınca hoş olmuyor yani.
The Lord, the Lord.
Orada çok güzel vuruyorum orada ya.
Initiate retreat.
Franco'ya ne dedim? Franco maşallah diyor, ben seni takip edemem. Sen beni takip et. Şuraya bir bak bakayım. Okey. Şurası. Orası da okey. Aslında keseriz onu. Tutsan yeter.
Your team destroyed a turret.
Gerçekten o kadar vurdum ve bana hiç kill kalmadı. <laughs> Olsun. Kazandık.
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Çakma bize oğlu. Yat. İntikam. <laughs> Oğlum ya, bu ne iştir ya.
Victory!
Ah, çok fokus yedik. Şuna bak ya, 10 10 13. Abi yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Adamlar devamlı üstüme fiskeler miskeler. Devamlı üstümdeler. Devamlı Harley ultisi. Lunox fiske atıyor. Edith üstüme <laughs> fiske atıyor. Yani çıldırdım ya. Yuzong çalıya görmeden taşla giriyor. Şeytan taşlıyor sanki herif ya. Çalıya bildiğin taş atarak gidiyor. Ben diyor rüyalandım diyor. Rüyada gördüm diyor. Miya burada diyor. Bildiğin çalıya taşla giriyor ya. 10 kere öldük, 10 kere öldürdük. 42 kill'in yarısında faydamız var. Ama ölümlerimi gördünüz arkadaşlar. Birinde bile gidip maç saçmadım. Adamlar sadece yapması gerektiği gibi bana fokus attılar. Çünkü bana fokus atmazlarsa böyle olur işte, çok fazla hasar atıyorum. Bir konuda haklılar yani. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.